Hazır evdeyken düşündüm ki dedim bir vlog çekeyim. Bugün dedim o gün. Bugün çekeceğim o vlogu. Şimdi bir kahve içeyim. Ondan sonra size yapılacakları söyleyeceğim reklamlardan sonra. Aslında reklamlardan sonra değil. Siz bir iki saniye sonra izliyorsunuz. 1, 2. Bugün anneme sürpriz yemek hazırlamayı düşünüyorum. Evde kıyma var. Kavrulmuş mu denir? Neyse. Onunla böyle sebze fırına atıp bir şeyler uydurmalı bir tarif yapmayı düşünüyorum. Onun haricinde bugün bir video çekeceğim. Yazın sık sık kullandığım, tercih ettiğim ojelerimle alakalı bir video. Başka ne yapacağım? Yulaflarım var elimde. Onları öğütüp yulaf unu haline getirmeyi düşünüyorum. Onu da vloglayacağım. Aldığım yulaf çok kabuklu çıktı. O yüzden onu tüketemiyorum. Dolayısıyla yulaf unu yapıp dönüştüreceğim. Ama önce kahvemizi içelim. Çok sıcak. Niye kahve yaptın diye kahve. <laughs> Niye kahve yaptın diyebilirsiniz. Canım istedi. Şaka. Çok uykum var. Aslında geç yatmadım ama çok erken kalktım. O yüzden uykum var. Uyumak istiyorum aslında. Neyse ya. Uf, boş yapıyorum da boş verin.
A few moments later.
Yüzümü yıkadım geldim. Bunu buzdolabına koyuyorum. Bitirmeye çalıştığım için sık sık kullanmaya çalışacağım. Özellikle bu hafta. Böyle soğuk soğuk gözaltıma masaj yapa yapa uyguluyorum. Şimdi şöyle bir kavanoz dolusu yulafım var. Ben diyorum ki önce şöyle bir tepsiye bunu bir eleyim. Çıkan kırıntıları bir gitsin. Daha rahat olur gibi düşündüm. Ne diyorsunuz? Bence mantıklı. Burada yapmaya karar verdim. Çıkan o tozları lavabonun içine dökeceğim. Çünkü bir şey sersem uçuşur diye düşündüm. O yüzden burada yapacağım. Son aşamadayım. Bunu da koyuyorum. Sonra bitiriyorum artık. Bu arada arkadaşlar şöyle bir kavanozum daha var ama bu müsli. İçinde kuru üzüm, kabak çekirdeği falan var. Açıkçası bunu da yiyemedim. Bunu ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bu böyle kalacak. Şu tablonun güzelliğine bakar mısınız lütfen? Umarım dökmem etrafa. Çünkü içine oldu rondonun. Hazır mısınız arkadaşlar? Aa, oluyor valla. Bu bir ara tutukluk yapıyordu biliyor musunuz? Kendi kendine böyle boşluğunda kalıyordu öyle. Şimdi yapmıyor çok şükür. Videodayız diye ayıp olmasın dedi galiba.
Tam bu kadar şov yeter. Ben böyle rengi açılana kadar yaptım. Zaten o un görüntüsünü anlıyorsunuz ya. <laughs> Devam. Arkadaşlar bu galiba 5000 saat sonra falan bitecek.
2,000 years later.
Son turu yapıyorum. Tamamını bitirdim. Şimdi bunu bir kez daha çekeceğim. Tamamen ince olsun diye, daha pürüzsüz olsun diye.
Nur topu gibi.
Ve yulaf unum oldu. Çok şükür <laughs> bitirdim arkadaşlar. İki kere çektim ama çok bir şey değişti mi emin değilim. Ama bayağı güzel çıktı. Bu arada yaklaşık 45 dakika sürdü net. Önce içecek yapacağım. Ondan sonra yemeği yapacağım. Ama tansiyonum çok düştü. <laughs> Acıktım. Yüzüme şu Mia Clinica'nın bariyer onarıcı kremini süreceğim. Bunu çok seviyorum. Normalde gece rutinimde sadece kullanıyorum. Çünkü çok hafif yapılı bir ürün değil. Aslında ağır bir ürün değil. Ama sanki geceye daha uygunmuş gibi geliyor. Her neyse. Avon'un dudak yağını kullanıyorum. Bu çok güzel. Tekrar mutfağımıza gidelim. Buyurun. Sebzeleri hazırladım. Dünden kalan makarna var. Fırında dönüştürmek istiyorum. Yapabilirsem ki umarım yaparım. Bakın arkadaşlar şöyle görebiliyor musunuz? Şu tarafında biraz sos vardı dünden kalan. Hepsini getirmedim. Onu eşit yapmaya çalışmadım. Nasıl olsa kıymam var çünkü. Bu şekilde tepsiye dizdim. Son hali bu şekilde arkadaşlar. Bunu biraz fırında bu şekilde vereceğim. Ondan sonra üstüne kaşar peynir ve kıymayı ekleyeceğim. Biraz kırmızı toz biber, karabiber. Şimdi meyve suyu yapacağım. Yani meyveleri karıştırıp içecek meyve suyu yapacağım. Biraz karpuzum var. Önce bunu ekliyorum. Şöyle kayısı ve şeftali var. Bunları ekleyeceğim. Meyveler hazır. Biraz içine su koydum. Evde yaptığımız şöyle doğal hoşaf var. Vişne hoşafı. Biraz da ondan atacağım. Bence çok daha lezzetli olacak. Renge bakın, çok güzel oldu. Şimdi bunu birazcık buzdolabına atacağım. Soğusun.
Arkadaşlar müthiş görünüyor. Çok iyi bir şey çıktı. Umarım tadı da iyidir. Dün vlog çekemedim. Bugün vlog kaldığım yerden devam ediyorum. Duşa gireceğim. Duşa girmeden önce saçıma biraz bakım yapmak istiyorum. Burada birkaç tane bakım ürünü var. Onların hepsini birleştirip diplere boya uygular gibi bakım yapmak istiyorum. Boya kabı ve fırça kullanacağım. Elsev'in şu Dream Long serisinden bakım suyu olarak geçen bir ürünü var bende. Islak saça boylarına uygulayın şeklinde yazıyor ama ben diplerine uygulayacağım. Mixup'ın şöyle bir Magic Butter var. Bu da içerisinde 12 yağ bulunan, durulama gerektirmeyen bir ürün. Ama ben duş öncesi kullanacağım. Şöyle gösterebilirim. Bu da bayağı azaldı. Ve son olarak Gift Plus markasının bir saç maskesi var. Bu normalde durulanan bir ürün ama ben duş öncesi kullanacağım için sorun olacağını düşünmüyorum. Bunun kokusu çok güzel bu arada. Bayağı güzel kokuyor. Şimdi ilk olarak bu Magic Butter'dan biraz şöyle fırçama alıyorum. Şu kadar. Bu saç maskesi daha akışkan. Bunu da şu şekilde. Tamamdır. Bakım suyundan ekliyorum. Şöyle. Şimdi bir kıvamına bakacağım. Az gelirse daha ekleme yapabilirim. Şöyle karıştırıyorum. Bence kıvamı gayet iyi. Bakım maskesi için kıvamı bence çok güzel oldu. Bir miktar şöyle boya sürer gibi, dip boya yapar gibi alıyorum. Ortayı yaptım. Şu kısımdayım şimdi. İlk olarak diplere en arkaya getirecek şekilde yapıyorum. Yaklaşık 2-3 parmak bırakacak şekilde, pay bırakacak şekilde diğer sıradan başlıyorum. Çünkü zaten içerisinde yağ olduğu için kalan kısımlara da akıyor bence. Bu arada arkadaşlar benim birkaç tel beyazım çıktı. Böyle görünce çok üzülüyorum. Çünkü ne bileyim saçlarımın bir gün beyazlayacağını galiba kabul edemedim. Tuhaf geliyor. Çok üzülüyorum kendime. Maskeyi sürerken aklıma geldi. İnsanın yaş alması ayrı bir şey ama yaş alma belirtilerini göstermesi çok daha ayrı bir psikoloji bence. Sadece 4 tel beyaz saçım varken benim girdiğim <laughs> tripler. Şimdi biraz boyları için tekrar bakım suyundan ekliyorum. Bu sefer bolca ekleyeceğim. Şöyle. Bakım suyunun üstüne <laughs> böyle çok kötü gözüküyor. Bakım suyunun üstüne biraz da maskeden ekledim. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Bu biraz daha akışkan bir kıvamı olacak muhtemelen. Sıçrattım. Evet, sıçrattım.
Uç ve boylarını uygularken her yerine geleceğini elimle masaj yaptıktan sonra, şampuan gibi uyguladıktan sonra emin oluyorum. Evet arkadaşlar, bitirdim. Tüm saçıma, boy ve uçlarına da güzelce yedirdim. Biraz beklettikten sonra duşa gireceğim. Bayağı güzel emdi ama. Çıktım. Saçlarım yumuşacık tarandı. İyi geldi bence. Yarım saat 45 dakika kadar beklettim saçımda maskeyi. Şu an çok iyi hissediyorum. Daha önce bir videomda daha ton balıklı salata yapmıştım. Nedense yaptığımız zaman, yani yiyeceğimiz zaman video çektiğim zamanlara denk geliyor. Kıvırcığım var. Onu... Ay ben bunları nasıl yiyecektim? Neyse böyle olsun. MasterChef miyim be? Tüm vlog yemeklerle geçti <laughs> yemin ediyorum. Neyse, değişiklik oldu böyle de. Şöyle bir marulum var. Oldukça fazla. Ama bol bol, özellikle yazın zaten yani hiçbir şey yenmiyor. Dolayısıyla biz de dedik ağır bir yemek yemektense böyle hafif doyurucu bir ton balıklı salata yapalım. Normalde ben videoma ses gelmesin diye açıkçası pencereyi kapatıyorum. Bu sefer yapamadım. Gerçekten çok sıcak. Dışarıdan bir tık ses geliyor olabilir. Onun için de kusura bakmayın arkadaşlar. İçine birazcık közlenmiş kapya biber de atacağım. Şöyle bir tane aldım. Hatta iki tane yapacağım. Salatanın içine biraz peynir katacağım. Bu da çok güzel oluyor. Bence ton balıklı salatayla en çok yakışan malzeme ceviz ve peynir. Ton balığını da döküyorum. Sonunda baş kahraman. Aa, git motor artık. Hemen sosunu yapacağım. Biraz karabiber, tuz, biraz zeytinyağı ve hardal. Ya düş desem düşmezsin ya. 10 numara bir ton balıklı salata oldu bence. Arkadaşlar salatamın son hali. Müthiş gözüküyor. Çok acıktım, bir an önce yemek istiyorum artık. Bayağı iyi oldu. Size aldığım 2-3 parça ev alışverişini göstereceğim. İnanılmaz ev vlogu oldu. Gerçekten buram buram ev vlogu yaptım. Geçtiğimiz hafta sonu Evidea'ya gittik. Şöyle çelik pipetlerden aldım. Yanında temizleyicisi de var. Bu indirimdeydi. Aslında cam almayı düşünüyordum. O çok güzel görünüyor. Fakat kırılır, işte Allah korusun, hani sonuçta pipet ağızla teması olan bir şey. Böyle çok fazla <laughs> düşündüğüm için çelik daha güvenli geldi. O yüzden bir paket böyle çelik pipet aldım. Sonra chopstick aldım. Çok güzeller bence. 8'li chopstick. Çok tatlı görünüyor. Burası lacivertli olanı vardı ama annemle yeşil olanı seçtik.
Nasıl açacağım bunu? Migros'ta satılan, reklam değil bu arada, sushi'ler oluyor. Yanında onun çıkıyor chopstickler ama ben böyle özelleştirmek istedim, heves ettim. O yüzden böyle bir set aldım. Çok da tutmayı bilemiyorum. Bakın göstereceğim. Böyle yapabiliyorum muhtemelen. <laughs> Yanlış yapıyorum da neyse. Bu şekilde çok tatlı. Son olarak hassas tartı aldım. Mutfak tartısı. Bu 6 kiloya kadar tartıyormuş. 0.1 gramda yüksek sensörü var. Yani hassasiyet sensörü var. Nev diye bir marka aldık. Orada birkaç marka daha vardı. Personele sorduk hangisi acaba iyi, hangisini tavsiye ediyorsunuz diye. İki marka arasında söyledi. Daha sonra internetten de o sırada yorumlara bakarak bunda karar kıldık. Şöyle haznesi oldukça geniş, bence çok yeterli. Aynı zamanda şurada düğmeli. Dokunmatik olanı vardı ama dokunmatik olanının bozulma ihtimalinin biraz daha yüksek olacağını göz önünde bulundurarak bunu almak daha mantıklıydı. Çoğu tarifler gram ölçü birimi üzerinden veriyorlar. 2-3 tatlı kaşığı, 2 su bardağı gibi olmadığı için ben de her seferinde işte internete ya da ChatGPT'ye soruyorum. Diyelim ki işte 325 gram kaç su bardağı ediyor falan gibi. Artık onlarla uğraşmak istemiyorum. Bunun yanında pilavın mesela gramını ayarlarken ne kadar yapacaksam, aynı zamanda tavuğun gibi bu tür seçenekler için kullanmak adına aldım. Şöyle iki tane pille çalışıyormuş. Böyle. Ve tabii ki en sevdiğim şey çıktı içinden. Garanti belgesi değil. Şu. Çok güzel.